Değerli dostlar, tekrardan merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Unutmayın ki bilgili bir toplum hepimiz için faydalı olur. Bunun tam tersini düşünen insanlar da var maalesef. Yani bilgisiz bir toplum inşa etmeye çalışanlar, bundan beslenenler de var. Hani zamanında birileri çıkıp bir ifade kullanmıştı. Adını anmayayım ama birçoğunuz hatırlayacaktır diye düşünüyorum. Ben cahil kesimin ferasetine güveniyorum demişti birileri. Bu kulaklar bunları da duymuştu. Hem de bilim yuvası dediğimiz üniversitenin en yetkili kişisinden bu sözleri duymuştuk. Bilmem hatırladınız mı? İşte ben de bu anlayışa karşı dilim döndüğünce bilginin ve bilincin yayılmasına aracılık etmeye çalışıyorum. Çünkü ben o kişinin aksine bilgili ve bilinçli bir toplumun ferasetine güveniyorum. Zaten aklı başında olan herkes de eminim böyle düşünüyordur. Evimizi temiz tutarsak farelerin beslenecek kırıntıları kalmaz ve arkalarına bakmadan kaçıp giderler. Kimse üzerine alınmasın ama söz muhatabını bulursa da yapacak bir şey yok diye düşünüyorum. İşte bu nedenle hak ve hukuk bilincinin yayılması için desteğinizi bekliyorum. Abone değilseniz abone olmayı, paylaşımları beğenmeyi, ifade özgürlüğü çerçevesi içerisinde yorum yapmayı ve bu içerikleri yakınlarınızla paylaşmayı unutmayın ki haktan, hukuktan herkesin haberi olsun. Şimdi bu kısa girizgahtan sonra bugünkü konumuza gelecek olursak, birçoğunuzun aşina olduğunu düşündüğüm bir kavram var. Ceza hukukunun bir konusu haksız tahrik. Ceza ile ilgilenen hukukçuların çok kullandığı bir kavram. Türk Ceza Kanunu 29. maddede düzenlenmiştir. Yine burada hukukçu meslektaşlarıma yönelik detaylı akademik bir şekilde değil de normal sivil kardeşlerimize genel kültür seviyesinde izah etmeye çalışacağım. Onu da şimdiden belirteyim. Şimdi kanundaki lafzına bakalım önce değerli dostlar. Türk Ceza Kanunu 29. madde diyor ki: haksız bir fiilin meydana getirdiği hiddet veya şiddetli elemin etkisi altında suç işleyen kimseye ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası yerine 18 yıldan 24 yıla ve müebbet hapis cezası yerine 12 yıldan 18 yıla kadar hapis cezası verilir. Diğer hallerde verilecek cezanın 1/4'inden 3/4'üne kadarı indirilir. Şimdi bu işin özü oluyor. Bu konuyla ilgili koca bir kitap da yazsanız az önce okuduğum maddenin yorumundan ibaret olur ve buna aykırı olamaz. Biz kanunu yorumlayabildiğimiz kadar iyi hukukçular oluruz. Yani mevzuatın lafzını ne kadar iyi yorumlarsak o kadar işimizi iyi yapmış oluruz.
Burada bahsettiğim yorum elbette günlük hayatta kullandığımız yorum kavramına nispetle farklılıklar gösterir. Hukukta yorumun da belli kural ve kalıpları olduğunu söyleyeyim. Mesela işte lafzi yorum, tarihi, sistematik, amaçsal yorum gibi kurallara göre yorum yapabilirsiniz. Öyle kafamıza estiği gibi yorum yapamayız değerli dostlar. Tabii bu başlıkları tek tek açma gereği duymuyorum. Dediğim gibi bu kadarını bilmeniz sizler için yeterli olacaktır. Şimdi kanun maddesini ben tekrar okumak istiyorum dilerseniz. Türk Ceza Kanunu 29. maddesini, oradan devam edelim. Haksız bir fiilin meydana getirdiği hiddet veya şiddetli elemin etkisi altında suç işleyen kimseye ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası yerine 18 yıldan 24 yıla ve müebbet hapis cezası yerine 12 yıldan 18 yıla kadar hapis cezası verilir. Diğer hallerde verilecek cezanın dörtte birinden dörtte üçüne kadar dörtte üçüne kadarı indirilir. Şimdi burada diğer hallerden kasıt süreli hapis cezaları oluyor. Yani ağırlaştırılmış müebbet ve müebbet hapis cezası dışında kalan süreli hapis cezasında bir indirim oranı belirlenmiş. Daha doğrusu indirim oranı aralığı belirlenmiş değerli dostlar. Farkındaysanız haksız tahrik üzerine işlenen suçlarda cezada ciddi indirim oranlarından bahsedilmiş. Mesela son cümlede diyor ki verilecek cezanın dörtte birinden dörtte üçüne kadarı indirilir. Bir cezanın dörtte üçünün indirilmesi demek değerli dostlar, 10 yıl hapis cezası alacağınız bir suçtan dörtte 3 düşerse 2,5 yıl kalıyor. 8 yıl alacağınız bir suçta 2 yıl kalıyor. Üzerine bir de 1/6 iyi hal indirimi eklersek alın size 24 ayın 1/6'sı 4 desek 20 ay kalıyor. Ortada ceza diye bir şey kalmıyor. Bir de hükmün açıklanmasının geri bırakılması ya da işte cezada erteleme aldınız mı denetimli serbestlik, alın size sanığın hayatı kurtulmuş oldu. Zaten bir avukatın bu tür davalarda etkisi buralarda ortaya çıkıyor. Haksız tahrik, işte cezasızlık sebepleri ya da suçun mahiyetini değiştirme, iddianamedeki sevk maddesinin değiştirilmesi gibi durumlarda çıkan karar dağlar kadar fark ediyor. Tabi haksız tahrik bu kadar önemli neticelere yol açıyorsa bunun illaki şartları ve kuralları olacak. Takdir edersiniz ki öyle önüne gelen her işlediği suçta haksız tahrik savunması yapamaz. Yapsa da zaten itibar edilmez bu savunmasına. Bir kere burada haksız tahrik fiilini ispat etmelisiniz ki mahkemeyi bu hususta ikna edesiniz. Bunu ispat yükü sanığın üzerinde değildirle sakın karıştırmayın. Sonuçta siz dosyada yeni bir iddia ortaya koyuyorsunuz. Bunu da siz ispat edeceksiniz. Zaten öyle olmasa her önüne gelen haksız tahrik savunması yapar. Tabiri caizse paçayı kurtarırdı. Bu haksız tahrikin şartları nelerdir derseniz, Bir kere ortada haksız tahrike sebebiyet veren bir fiil olacak. Yani sizin işlediğiniz suçun mağduru sizi bir fiiliyle tahrik etmiş olacak. Tabii bu fiili illa size karşı yöneltmesi gerekmiyor. Burada somut olayda başkasına yöneltilen fiilin de sizi tahrik etme, kışkırtma durumu varsa yine geçerlidir. Örnek vereyim. Kaba tabirle olacak ama birisi geldi annenize sövdü diyelim. Siz de ağzının ortasına bir tane yapıştırdınız. Ne oldu? Kasten basit yaralama suçunu işlemiş oldunuz. Bu adam sövdü ama size sövmedi. Sonuçta anneniz de olsa bir başkasına sövmüş oldu. Aslında hani olaya baktığınızda. İşte bu durumda haksız tahrike vücut veren fiilin mağduru başkası da olsa sizi tahrik etmesi makul karşılanıyorsa basit yaralama suçunda bu indirimin size uygulanması gerekecek. Yani başkasının haksız tahrike uğraması sizi de kışkırtıyor, tahrik ediyorsa faydalanabilirsiniz. Olayı biraz daha detaylandırayım. Mesela birisi size sövdü, siz ona bir yumruk attınız. O da karşılık olarak size yumruk attı. Peki karşınızdaki kişi de haksız tahrikten faydalanabilir mi? Yani sizin ona salladığınız yumruk da onu tahrik etmiştir dersek olmaz mı? Olmaz değerli dostlar. Burada dikkat edilecek olan şey ilk haksız fiilin kimden geldiği olacak. Yoksa o vurdu seni kışkırttı, sen vurdun onu tahrik ettin. Bunun sonu gelmez. Önemli olan ilk haksız fiilin kimden geldiği, ondan sonraki fiillerin tamamı suç olacak. Tabii her olayın kendine göre o kadar çok kombinasyonu, o kadar çok varyasyonu olabilir ki her somut olayda durumu ayrı ayrı değerlendirmek gerekiyor. Hukuk çok interaktif bir alan. Yani 40 yıllık avukat da olsanız ilk kez karşılaştığınız olaylar illaki olacaktır diye düşünüyorum. Mesela ben burada bir örnek daha vereyim. Diyelim ki karşıdan iki kişi geliyor. Beraber hareket eden iki kişi. Bunlardan birisi yine size sövdü diyelim. Hadi seriyi bozmayayım. Siz de kalkıp sövene değil de yanındakine yumruk salladınız. Belki siz o esnada nasıl olsa bunlar arkadaşlar bana ikisi saldıracak diye önünüze ilk gelene vurdunuz. Bu haksız tahrik indirimine girer mi derseniz yine girmez. Çünkü haksız fiil kimden geldiyse sadece ona karşı işlediğiniz suçta bu hükümden faydalanabilirsiniz. Başka bir örnekle olayı iyice alengirleştireyim. Mesela karşıdan birisi gelirken kendi kendisine bir şeyler mırıldandığı esnada size küfrettiğini sandınız, dönüp yine yumruk salladınız. Yani bir önceki hayatınızda ağır siklet boksörüsünüz diye varsayarak konuşuyorum. Yumruk atmaya yer arıyorsunuz. Şimdi bu örnekte Sizden yumruğu yiyen aslında kendi yolunda yürüyen, kendi halinde bir vatandaş mesela. Sadece siz yanlış anladınız onun mırıldanmasını. Dikkat edin, ilginç gelecek ama eğer haksız tahrik zannettiğinizi ispat edebilirseniz burada da indirimden faydalanırsınız. İlginç ama kural bu şekilde değerli dostlar. Son olarak önemli bir nokta daha var. Sakın ola haksız tahrikle meşru müdafayı birbirine karıştırmayın. Evet, birbirine biraz benzeyen kurallar ama kesinlikle aynı şey değil. Kafanıza şu şekilde kodlayabilirsiniz. Tam doğru bir ifade olmayacak belki ama yine de akılda kalıcı olsun diye söylüyorum. Haksız tahrikte karşındakinden intikam almak için hareket ediyorsunuz. Meşru müdafada ise tamamen kendinizi korumak için ve orantılı bir şekilde karşılık veriyorsunuz. Bu ikisi birbirinden farklı şeyler. Meşru müdafaa sübut bulduğunda neticesi zaten beraate kadar gider değerli dostlar. Bu ikisi arasındaki farkı da daha iyi anlaşılsın diye bir örnek vereyim. Mesela husumetli olduğunuz birisi size doğru elinde tabancayla geliyor diyelim. Adamdan kurtulma şansınız yok. Belli ki sizi öldürmek için geliyor. O esnada çevrenizde bir sopa gördünüz ve adamın tetiği çekmeden kafasına sopayla vurdunuz. Sizin onu öldürme amacınız yoktu ama adam da öldü diyelim. Bu durumda meşru müdafaa savunması yaparsanız ve bunu ortaya koyarsanız beraat alırsınız. Burada bir sıkıntı yok. Ama mesela olay şu şekilde gelişse diyelim. Adam size ateş etti, kolunuzdan yaraladı ve arkasını dönüp gitti. Hayati tehlikeniz yok. Yine aynı sopayı gördünüz ve yaralı halinizle adamın arkasından gidip kafasına Allah ne verdiyse sopayı indirdiniz diyelim. Adam yine orada ölürse artık bu durumda meşru müdafaa savunmanıza itibar edilmez değerli dostlar. Çünkü belli ki vurmaktaki amacınız artık kendinizi korumak değil, adamdan intikam almak oluyor. Bu durumda olsa olsa haksız tahrik indiriminden faydalanabilirsiniz yine. İşte değerli dostlar, haksız tahrik özetle bundan ibarettir. Olay örneklerini sınırsız şekilde çoğaltabiliriz ama bu kadarı yeterli diye düşünüyorum. Kuralı anlamanıza bir nebze katkım olduysa ne mutlu bana. Tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.